Kardeşlerim bugün, dün Mustafa Kemal işte o fakir, fukara, yoksul milletten, çöken imparatorluktan, misak-ı milli hudutlarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu. Ve bizlere bunu emanet etti. Şimdi bunu korumaya var mıyız? Sevgili arkadaşlar, tabi bu neyle oluyor? Siyasi partilerle olacak. Şimdi merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu parti Amerika'ya gidiyor, Amerika'dan ders alıyor. Amerika'da oturanlarla beraber hasbihal ediyor, Türkiye'ye gelip mesaj taşıyorlar. Mustafa Kemal'in kurduğu parti maalesef öldü. Yerine Bağımsız Türkiye Partisi geldi. Bunu böyle bilesiniz.